Lan bugün bu kemikten bana hayır yok be.
Dert etme. Kumarda kaybeden aşkta kazanır.
Aman Osman sen de güldürme beni Allah'ını seversen. Köydeki köyde kaldı, buradakinden zaten hayır yok.
Allah'tan umut kesilmez, portatif. Yalnız sen de ayağını yorganına göre uzatmayı öğren artık.
Ama şirinlik muslası geldi. Sen kendine bak ulan, daha kafana takacak bir kız bile bulamadın.
Ha işte buyur, dakika bir gol bir.
Ya siz yan yana gelip de dizişmeden yapamaz mısınız Allah aşkına?
Ortağına söyle onu. Bir güvenlik birimiyle konuşurken lütfen dikkatli olsun.
Ama kuş beyinli, yarasa ne olacak?
Hmm, hayat bilginiz zayıf canım. Yarasalar kuş beyinli olamazlar çünkü kuş sayılmazlar. Dakika iki gol iki.
Git başımdan be, uğursuz memeli.
Hayır, neredesin?
Geliyorum Naci Bey. Geldim. Emredin Naci Bey.
Neredesin sen?
Şey efendim, çay ocağının e, çay ocağını teftiş ettim. Sonra e, ocakta gaz kaçağı var mı diye e, yerinde kontrol ettim. Bir de personelin temizliğiyle...
Allah Allah, ne heyecanı bu Gül kızım, ne oluyor bana bak. Bir delikanlı evlenme falan mı teklif ediyor? Ha, ha, ha?
Hangi akılsız adammış o?
Ay lütfen susar mısınız siz Mevlüt Bey? Nerede o günler Vasfi Bey? Nerede o günler?
Yavrum belki de Allah söyle diyor, ayrıca bu kadar hayıflanma. Bir gün bakmışsın kapın tık tık, bir kısmet.
Ay inşallah.
Ya Vasfi Bey onun kapısını ya taksitçi çalar ya da dilenci.
Ay aşk olsun.
Aa, Mevlüt Bey, Mevlüt Bey, bunlar çok hassas konular canım, şakaya gelmez aşk olsun.
Niye? Niye?
Bırak Nazmiye abla, istediği kadar konuşabilir. Baksana kaç yaşına geldi hala bekar geziyor.
Oho!
Aa, bekarlık gibisi var mı Vasfi Bey?
Öyle derlerse de inanma yavrum. Bir laf edeyim mi? Ben olsam olsam kat bir dulum. Bana bekar denmez biliyor musun? Ayrıca bekarlık sultanlık lafı var ya, laf laf. Ya kızın lafını ağzında bıraktınız.
Yavrum söyle bakayım, nedir bu heyecan, ne oluyor? Ha?
Ay imtihanım var.
Aa, araba almadan ehliyet mi alacaksın evladım?
Yok canım, ehliyet imtihanı değil ki, müzik imtihanı.
Ee?
Aa, astrolist mi olacaksın?
Saçmalama Mevlüt. Ben bilmiyor musun müzik kursuna gidiyorum cemiyette. İşte bir üst kura geçmek için. Ay bu imtihanı mutlaka vermem lazım Nazmiye abla.
Yavrum üzülme, üzülme evladım, verirsin mutlaka.
Geçen sefer sesim kısık olduğu için imtihanı veremedim.
Üzülme kızım, üzülme, ben senin için dua edeceğim.
Sağ ol Nazmiye abla.
Hala sese önem verdiklerini mi zannediyorsun? Bak çıkan astrolistlere, şimdi fizik önemli kızım, fizik.
Benim fizikten yana hiçbir sıkıntım yok.
Ama benim hesaptan yana sıkıntım var Gülhan.
Ayakta kaldınız, şöyle buyurmaz mısınız?
Arkadaşlar, bundan böyle bu çatı altında çalışan herkes tasarruf kurallarına harfiyen uyacak. Bugün bu konuda Sadık Bey tarafından fena halde fırçalandı. Şey yani uyarıldı. Her türlü harcamalarda yarı yarıya indirim yapıldı.
Siz nasıl emredersiniz öyle yapalım efendim.
Vasfi Bey, giderlerimizle ilgili dosyayı alıp odama gelin lütfen.
Emredersiniz.
Bunlar ne bunlar?
Onlar yol masrafları efendim. İş takibi için gidilip gelindiğinde harcanan paralar. Alttakiler de taksi faturaları.
Nasıl Bir, iki milyon lira neredeyse.
Evet.
Bu kadar yol masrafı mı olur canım?
Ama hepsi yol masrafı değil ki, onlar sizin arabaya konulan benzinin faturaları. Bakın plakası bile yazılı. otuz dört S A O K doksan sekiz.
Ha, benim araba değil mi bu?
Evet, evet.
Hı, evet. Peki ya bunlar ne? Bunlar bunlar?
Onlar da otuz dört e, S O K doksan sekizin hamam şey yıkanma masrafları efendim.
Ha, evet, peki.
Evet.
Ya bu ne faturası?
O da otuz dört, o değil, o şey yemek faturası.
Yemek faturası.
Evet.
Beş milyon altı yüz bin lira.
Evet.
Vasfi Bey beş milyon altı yüz lira ziyafet mi veriliyor burada?
Evet, ziyafeti siz veriyorsunuz. Bu şey, o bayilere verdiğiniz yemeğin faturası, şu da Ruslara verdiğiniz ziyafetin faturası. Maşallah. Luna Park'a bile götürmüşsünüz.
Ama çok iyi biçmişler. Aç gözlülük bu canım, aç gözlülük. O burun. Ya bu ne bu? Oho maşallah fatura değil devlet bütçesi.
Efendim bu müşterilere gönderdiğiniz çiçeklerin faturası. Geçen ay biliyorsunuz kırk sekiz adet çelenk gönderdik. Ölen ölene. Bu kadar tutar yani.
Bu kol saati faturası ne?
Ah, o da şey, hani müşterilere sempatik görünelim diye kol saati göndermemi emretmiştiniz ya, bizzat gidip kendim seçtim efendim.
Ha, anladım ama bu kadar pahalısını almasaydınız yani siz de Vasfi Bey.
Aman yapmayın efendim, yapmayınız, bunlar en ucuzu, kiloyla satılanlardan.
Hmm. Ee, vay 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 şu kırtasiye faturasına bak.
Aa, nesi var efendim?
E nesi yok ki Vasfi Beyciğim, nesi yok ki? Siz burada öğlen yemeklerinde kırtasiyeleri falan mı yiyorsunuz yani?
Evet.
Olmaz efendim, olmaz olmaz. Yarı yarıya düşürün bunların hepsini.
Peki efendim, emrederseniz söyleyeyim arkadaşlar, kendi kırtasiyelerini kendi evlerinden getirsinler yani.
Düşürün yarı yarıya. Ya o kadar da değil artık. Piyasada adımız mı çıksın yani?
Ay yakında maaşlarımızı yarıya indirirler.
Eyvah, bu çok kötü be. Şirket çalışanlarının refahı benim sattığım çaylarla doğru orantılı.
Vah zavallı Vasfi Bey.
Sen de Vasfi Bey'e üzülüyorsun. Vasfi Bey yılların kaptanı, kendi paçasını kurtarır.
Ay sen sus. Ne duyuyorsun kızım söylesene. Vasfi Bey itiraz ediyor.
Niye itiraz ediyor?
Ay, or orasını duyamıyorum.
Canım bu kadar çok tuvalet kağıdı nasıl harcanır?
Tövbe estağfurullah, ben insanlarla beraber tuvalete girmiyorum ya nacizane.
O zaman bir gözlük koyun efendim.
Aman yapmayın, yanlış anlaşılır.
Herkese izah edersin.
Peki efendim, peki şey yapsak, şu tuvalet kağıtlarını insanların üstüne zimmetlesek.
Bu iyi fikir.
Haftada kaç paket verelim emredersiniz efendim?
Ayda bir paket yeter.
Ay yapmayın, az olur. Şunu iki yapsak.
Fazla harcamak isteyen kendi tuvalet kağıdının parasını kendi versin kardeşim. Olmaz. Hatta size bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Abdesthaneyi de çay ocağı gibi birine verelim. Müesseseye ek gelir olur.
İhale açmamız gerekecek. En yüksek ücreti verene abdesthaneleri teslim ederiz. Böylece hem masraftan kurtuluruz efendim, buyurduğunuz gibi hem de ek gelir sağlarız.
Ha güzel. Yalnız tuvalet müdürlere ücretsiz olacak. Şartnameye koyarsın.
Emredersiniz, o telefon faturası malum. Bakın bu da şey dökümü efendim.
Vay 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 vay. Bu ne telefon faturası böyle kardeşim?
Ne olmuş efendim?
Yani umumhane telefonunu geçmiş kardeşim burası. Olmaz canım olmaz. Olur mu bu kadar telefon konuşması ya? Ha nedir bu Almanya, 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 Almanya?
Kim konuşuyor Almanya'yla bu kadar Vasfi Bey? Bizim ne Almanya'da ne temsilciliğimiz var, ne müşterimiz var.
Çok haklısınız efendim. Biz bir tek Orta Doğu'yla çalışıyoruz.
Ee?
Son günlerde de bir de Rusya çıktı. İşte o kadar yani.
Hmm.
Ne duyuyorsun? Ay telefon faturaları acayip yükselmiş.
Ah, evet, çaylarınız da geldi. Tam sırası işte, hem çay içersiniz hem içeriği dinlersiniz. Hem zaten siz misafirsiniz.
Aa, ne misafir?
Kulak misafiri.
Ay ben televizyonun karşısında da bir şey yiyip içmeye bayılırım Nazmiye abla. Bayılırsın zaten.
Birazdan da size kurabiye getiririm. <laughs>
Telefonlara kumbara koyalım, konuşmalar hemen azalır.
E siz de vur deyince öldürüyorsunuz Vasfi Bey.
E başka çare bulamıyorum efendim.
Vatandaşın telefonla daha az konuşmasını sağlarsınız. Ama önce bu Almanya ile her gün konuşan kim, onu bulmanızı istiyorum.
Ben hafiyeciliği hiç beceremem efendim.
Becerebildiğiniz bir şey var mı?
Bu sualinize cevap vermeyi de beceremeyeceğim galiba. Teessüf ederim.
Vasfi Bey, sizden iki şey istiyorum. Bu müessese yarı yarıya tasarruf edecek bir, bana Almanya sapığını bulacaksınız iki.
Emredersiniz efendim, üç.
Çıkıyorlar. Aman kaç kaç kaç.
Ne kadar nazik çay içiyorsun. Korkma, bardak eline yapışmaz.
Keşke yapışsa, o zaman düşüp kırılmaz.
Lan oğlum, gece bekçisi dediğin adam...
Aa, ayıp oluyor ama şimdi. Gece bekçisi değil, güvenlik birimi.
Her ne halse işte, güvenlik birimi dediğin adam her bir işten anlamalı. Doktorluktan, mühendislikten, hemşirelikten, hasta bakıcılıktan, elektrik tamirinden, telefon tamirinden, sifon tamirinden, sonra yabancı dil bilmeli.
Aa niye? Ben de garsonluğu, doktorluğu falan anladım da yabancı dil niye biliyorum ben?
Ne demek yabancı dil niye biliyorum lan? Farz et ki şirkete bir tane Fransız hırsız girdi, ne halt edeceksin? Ya da bir tane Çinli hırsızla karşılaştın koridorda, herif geçti karşına, ne yan ken ken hung hong dedi, sen ne yapacaksın?
Ben de senin derim.
Allah.
Ya ben şimdi karıştırdım vallahi, hepten karıştırdım. Şimdi yani bir Çinli şeye girecek, hırsız bizim şirkete girecek, Fransızca konuşarak sifonu mu çalacak?
Ee?
Hadi bakalım beyler, alarm. Vasfi Bey sizi çağırıyor.
Ya Naci Bey'in pizzasını bize ciro edecek.
Evet.
Osman sen bir yere kımıldama. Yürü kal. Kalk. Kader kurbanı.
Arkadaşlarım, kısa ve öz konuşmaya çalışacağım. Sadık Beyefendinin Naci Beyefendi'ye, Naci Beyefendinin Vasfi Beyefendi'ye verdiği yetkilere dayanarak söylüyorum. Bugünden başlayarak şirketimizin bütün masraflarını yarı yarıya indiriyorum. İtirazı olan?
Bir itirazım yok.
E niçin kalkıyor bu parmak o zaman?
Kimsenin itirazı olmadığını söylemek için kalkıyor bu parmak. Ama bu sefer de itiraz bu parmak.
Evet arkadaşlarım, bütün bu önerilerimi sizlere yazılı olarak yarın sunacağım.
Gelelim en önemli ikinci meselemize. Arkadaşlarım biliyorsunuz, her şey yalan söyler ama telefon faturaları kesinlikle yalan söylemez.
Yalan söylerlerse çarpılırlar, faturalar kırış kırış olur.
Bir çarpacağım şimdi fırlayacaksın ha. Karıştırmayın siz, konuşmayın kendi aranızda. Arkadaşlarım içimizden birisi her gün Almanya ile konuşmayı bir alışkanlık haline getirmiş. Yedi sekiz kere Almanya'ya alo demesi hastalanıyor.
İçimizde kimse de Alman'a benzemiyor ama bir tane Pakistanlı'ya benzeyen var.
Neyse bu önemli değil. Arkadaşlarım ben şimdi desem ki bu içimizdeki Almanya faresine bir adım öne çık desem
Çıkarsa bu salak.
çıkmayacağını biliyorum. Ama şunu da bilmesini istiyorum ki bugünden itibaren bir kere alo dediği an yakalanacaktır bilin.
Bravo. Yani çok güzel konuştun. Aynı Naci Bey gibi konuştun. Tebrik ederim.
Köpük bassın, sonraya bırakalım.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Bundan ibaret. Herkes işinin başına geçebilir. Ben Naci Bey'in odasına seni bekliyorum.
Hı. Özel bir şey konuşacak herhalde. Ben siz de yaparım.
Ukala. Evet buyurun arkadaşlar.
Gelin.
Emredin Naci Bey.
Yaklaş. Yaklaş yaklaş. Şimdi sana çok gizli bir görev veriyorum. Bu şirkette bir telefon sapığı var. Devamlı Almanya ile konuşuyor. Hatta casus bile olabilir. Bu kişiyi yakalayıp gerekirse suçüstü yapıp bana bildirmeni istiyorum.
Yani şimdi Naci Bey bir şey mi yapacağım yani telefonları mı dinleyeceğim?
Evet.
Yapamam ki Naci Bey.
Neden?
Yani Almanca bilmem.
Gerekmez.
Şeyden anlamam. <laughs> Hiç anlamam ondan. E, santral memurluğundan hiç anlamam.
Canım sana santral memurluğu yap demiyorum ki oğlum.
Ne?
Zaten bizim santralımız otomatik.
Ya otomatik.
Ha.
Ben de otomatikman yakalarım.
Evet yakalayacaksın. Bak sana güveniyorum ben.
Güveninize layık olmaya çalışacağım Naci Bey.
Gözünü kulağını dört aç.
Açarım Naci Bey.
Kimseye de sakın bir şey söyleme.
Söylemem Naci Bey.
Hadi kolay gelsin.
Emredersiniz Naci Bey.
Naci Bey içeride yarasaya bu Almanya tırtılını yakalasın diye yeni bir gizli görev veriyordur.
Sen de amma kuşkucu oldun ha.
Ne kuşkucusu lan, herifin her gün Nescafe'sini ben götürüyorum. Ben adamın Nescafe içişinden anlarım ne mal olduğunu. Karakter tahlili yaparım.
Vay be, sen neymişsin be Hüseyin'cim be?
He, sen dalganı geç bak, birazdan anlarsın. Ne lan? Ne kasılıp duruyorsun öyle ha? Bak biz kasılıyor muyuz, ne kadar rahatız. O Almanya tırtılını hep beraber bulacağız el birliğiyle.
Aha, Naci Bey size de mi gizli görev verdi? E bunu bana niye söylemedi?
Hoş geldiniz çocuklar. Ya kaç gündür neredesiniz? Ben hepinizi özledim vallahi ya. E baba her zaman gelinmiyor biliyorsun. Mevlüt Bey getirdi bizi. Hoş geldin Mevlüt Bey.
Hoş bulduk baba, hoş bulduk. Sağ olasın.
Merhaba Cemil.
Me Mevlüt Bey şöyle, şöyle buyurun.
Ee, gençliği kutluyoruz.
Şeyi kutluyoruz. Mevlüt, Mevlüt Bey Toto'dan on iki milyon lira kazandı. Onu kutluyoruz. Üstelik Toto'yu bizzat gidip ben yatırdım.
Yok canım. Bizzat gidip yatırdın, çıkıp oynamadın ya.
E ne var? Ya Mevlüt Bey de çıkıp sahaya top mu oynuyor? O sadece sıralamasını yapıyor, kazanıyor paraları.
Ulan komik.
Ne kadar ne?
Çocuklar didişmeyin ne olur. Bu akşam ağzınızın tadında bir rakı içelim şurada. Otur hadi yerine.
Peki.
Alo. <laughs> Burada havalar neyin bozdu ya. Vallahi şakır şakır yağmur yağıyor, sorma. He. Babamlar nasıl? İyiler mi? Ben de onlarla bir görüşeyim de. He? Hadi çüz ederim canım.
Masadaki çiçekler de pek güzel canım.
Ay benim yanımda çiçek demeyin, aklıma gül geliyor.
Aa, Gül'e alerjiniz mi var?
Yok canım yani çiçekçide çalışıyor ya artık çiçekler de böyle gına geldi. <laughs>
Gül dediniz de bizim bürodaki Gül Hanım geldi aklıma.
Ha, ne, ne tesadüf.
Ee, ne içersiniz Mevlüt Bey? Çabuk bakıver oğlum.
Geldim buyur abi.
Baba, ellerinden öperim. <laughs> Baba, bizim şirketin sahibi var Naci Bey. Beni sınava çekti baba. Diyor ki, burada diyor şirkette birisi diyor Almanya'yı sık sık arıyor, onu bana bul diyor. Ben kendimi ele verir miyim baba? Ha, zeka yönünden sana çekmişim ha. Ben ne anasının gözüyüm değil mi baba? Gözü gözü. Hmm.
Ne oldu sen efkarlandın ya?
Hiç öyle işte ya. Şuraya her zaman gelirim içerim. Hani diyorum ki bir günü de Sevda Hanım'la gelsek, şöyle karşılıklı kadeh tokuştursak, iki kadeh de ondan içsek.
Hatta Gül Hanım da gelse. Ha, merak etme biz sizi rahatsız etmiyor. Şöyle bir köşede gider karşılıklı beraber içeriz onunla.
Aa, sen de Gül Hanım'a bayağı yanıksın galiba.
Ha, hem de nasıl?
Nedir şu mühim haber? Söyle beni çatlatma baba. Ne? Beni mi evlendireceksin? Kimden evlendireceksin? Baba deli misin? Olur mu bu devirde? He? Boku yedim. Yok sana demedim. Ben kendim yedim.
Buyurun, müessesemizin ikramıdır.
Oo, sağ olun baba, buyurun beraber içelim.
Dükkanı kapamadan olmaz.
Yok katiyen babanın prensibidi, prens...
Ne?
Ya bu kafayla söylenmiyor bu laf. Babanın prensibidir. Dükkanı kapatmadan katiyen olmaz.
Ha, oo, bakıyorum iyice uçtunuz ha.
Ha? Çın çın çın.
Ay, ay, utanmasa kafamıza vura vura uyandıracak ha. Ay öyle dalmışım ki şey rüyamda Gül Hanım gelmiş buraya, yanında bir adamla ama durmadan biz ondan bakışıyoruz.
He, dans ediyorlar, dönüyor dönüyor beni kesiyor, dönüyor dönüyor bana bakıyor.
He, sen nereden biliyorsun, yoksa sen de mi oradaydın?
E, tabii ben de oradaydım, sen de oradaydın. Lafa bak, ben kendi rüyamdaydım, sen kendi rüyandaydın. Yani senin anlayacağın oğlum, sevenlerin hepsi aynı rüyayı görüyor.
Ya arkadaşlar neredesiniz ya? Her yerde sizi aradım.
Senin bu saatte şirkette uyuman gerekmiyor mu lan?
Ya orasını karıştırmayın. Ne yapacağım ben şimdi?
Ne olmuş buna?
Ne bileyim, daha ifadesini alamadık.
Arkadaşlar, ben evleniyorum.
Ay, bu, bu, bu hakikaten üzücü. Ayol insan evleniyorum diye üzülür mü? Biz burada gül, gülle, gül, gülüne, gülü, gül, gül, güzel bir kızla evlenemiyoruz diye yanıp tutuşuyoruz.
Kız kim?
Kız bizim köyden.
Adı ne?
Aa, bunu ben sormayı unuttum.
Vah vah. Evladım senin durumun kötü.
Kötü olmaz olur mu baba? Biz daha dünyaya gelmeden beşik kertmesi etmişler bizi.
Vah vah, ah keşke biz de o gül, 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 ne güzel bir hanımla bir beşik kertmesi etseydik, yapsaydık.
Kız köyde mi?
Ha işte sormayı unuttum. Kızın babasıyla benim babam on altı yıl önce Almanya'ya gitmişler.
Sen niye gitmedin?
Ben de gittim de tren garında unuttular beni. Beni dayım büyüttü.
Babası uyanık adammış. Unutma bahanesiyle bunu burada bırakmış. Maazallah yani, bu şimdi Almanya'da olsaydı Almanya'yı gene ikiye bölerdi.
Dur hele canım, sataşma çocuğa.
Evladım kızı görmeden karar verme.
Kızın babası köyde eşek semeri yapardı. Semerci Akif derler. Ah baba ah. Böyle şehirli oğluna bir köylü kızını nasıl reva görürsün?
E canım kızı görünce olmayacağını söylersin.
Ee, bunu demek kolay. Sana göre hava hoş. Bizde böyle değildi. Beşik kertmesinden dönmek yoktu. Babam da törelere çok bağlı.
Sahi mi ya? Hüseyin kafayı çalıştır da şu kızdan kurtulsun şu garip be.
Peki kız ne zaman geliyor?
Kız yola çıkmış bile.
Aa, sen gidip alsaydın ya.
Kız kendim geleceğim demiş. Burada akrabaları varmış. Tutar getirirler. Of güzelim, uykum kaçtı.
Hı, sen artık beş altı gün uyuyamazsın oğlum.
Bak şimdi şey, şimdi kıza senin için evli deriz, hatta üç tane de çocuğu var deriz ha.
Aa, saçmalama.
Niye?
Kıza da yazık. İstemediği bir adamla evlenecek.
Kızın istemediği bir adamla evlenmesi önemli değil de... evleneceği adamın yarasa Tahir olması facia.
Ben İstanbul'u terk ediyorum arkadaşlar. Elveda.
Benim yüzümden mi?
Ben burada kahroluyorum, acı çekiyorum. Sen benimle kafa buluyorsun.
Yok çok acıklı konuştun be. Gel seni bir öpeyim lan. Yok sen otur, ben geleyim seni öpeyim.
Ee, geç oldu, hadi hadi sonra öpersin.
He, ayaklanmışken kalkalım.
Hadi kalk, hadi kalk.
Sonra bir ara hesap ederiz.
Ya gazeteyi delik deşik ettin. Gene mi kupon?
Ya.
Ya baksanıza şey, e, gelen giden var mı?
Ne?
Yok, Naci Bey henüz gelmedi.
Beşik kerteni soruyor.
He, yok. Gelen giden yok.
Yüreğini serin tut. Belki kız anlayışlı çıkar.
Ben kalorifer dairesine iniyorum. Arayan olursa beni çağırırsın.
Hadi sen uyumana bak anam. Hadi uyumana bak. Sen araba maraba çıkmaz. Ne uğraşıyorsun bunlarla? Hem ben zaten bunlara inanmıyorum ki. Neymiş efendim, altında dükkan, üstü apartman bilmem ne. O kadar çok paraları varsa gazeteyi ucuzlatsınlar da daha çok kişi okusun.
Ya Osman, bu o kuponlardan değil oğlum. Bunlar şey, genel kültür ansiklopedisi. Ders alıyoruz ya işte, lazım oluyor diye.
Ee, ben bir şey soracaktım.
Şöyle geç bacım.
Uzun yoldan gelmişsindir, yorgunsunuz. Size sıcak bir çay vereyim.
Ee, nasıl geçti bakalım yolculuk?
Sağ olun. Ee, ben şeyi soracaktım.
Buyur bacım. Şimdi Hüseyin fırlar bulur gelir onu.
He, hemen gelirim.
Allah sizden razı olsun kardeş.
Ha, ne olacak bacım? Aa, bak buyur şunlardan da ye. Sabahleyin gelirken almışım taze.
Sağ olun. Dünden bu yana aç bir ilacım. Şey, e, ben burada iş var mı diye soracaktım.
Ya olmaz olur mu koskoca İstanbul, işten çok ne var? Bizim Tahir sana iş bulur. Öyle bir nefes al şöyle bir rahatla ondan sonra.
Kim bu Tahir?
Ben gideyim boşları toplayayım.
Şey gitme.
Yok, boşlar üzülür.
Şey, <laughs> ben Tahir. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bana iş bulacak Tahir bu mu?
Evet bu.
Ee, şey, eşyan yok mu?
Hayır.
Yani <laughs> lafa nasıl gireceğimi bilemedim yani.
Şey ben dışarı çıkayım, siz rahat konuşun.
Ee, şey Osman,
Şey, e, Tahir Bey.
bana yalnız Tahir de. Ee, şey, e, senin isminiz neydi?
Mualla.
Ne ala. <laughs> Şimdi bak Mualla. Yani söze nasıl gireceğimi bilemiyorum. Aslında ne kadar iyi ettin de ta buralara kadar <laughs> geldin. Yemez misin?
Teşekkür ederim.
Teşekkür edersin. Şey Mualla, yani ne diyeceğimi bilemiyorum.
Garibim ta köyden kalk buraya gel sonra aynen geri dön. Yazık kıza be.
Bir iş bulurduk kıza, gül gibi geçinir giderlerdi be.
Yani benim diyeceğim yani biz evlenemeyiz.
Ne dedin?
Yani törelerimiz bunu, törelerimiz gereği böyle bir şey yapmamız istenebilir.
Sen ne diyorsun ya?
Yani Mualla, yani babalarımız böyle bir şey yani...
Manyak mısın sen?
Sen istediğini söyleyebilirsin. Ama biz evlenemeyiz. Hem belki senin de köyde bir sevdiğin vardır. Gel, yol yakınken köyüne geri dön.
Çattık ha. Kardeşim seninle evlenmek isteyen kim ki? Ben buraya...
Biliyorum sen buraya kendi isteğinle gelmedin. Baban istediği için geldin. Şimdi ben seni garaja götüreyim. Oradan da köyüne dönen.
Bekçi Bey, ben buraya iş istemeye geldim. Evlenmeye değil. Bana ne senin evlenmenden? Ayrıca artık iş versen de çalışmam. Manyaklar. Tövbe tövbe.
Tuuu, rezil olduk kıza be.
Baltayı taşa vurduk.
Beşik kertmen değilmiş, beşik kertmen değilmiş.
Ana çok sevindiler.
Kıza ayıp ettik ama ya.
O da iş istediğini baştan söyleseymiş.
Ya fırsat bırakmadık ki kıza.
Şinanay da yavrum, Sinan Şinanay, Şinanay da Şinanay.
Senin servise çıkmaya niyetin yok galiba.
Var var. Doldur beş tane çay da gideyim bürodakileri sulayayım.
Halo, halo.
Ana, büyük reis deli battaniyenin kızı.
Buyur abla, buyur.
Merhaba, ben var doğru adres gelmek.
Ha, doğru doğru.
Oh bitti, ben var çok yorulmak, bir bira var sizde. Ben biraz serinlemek.
Burada çay, kahve, gazoz bulunur.
Mineral olsun, e, su var mı?
Hah, bak işte bu olur. Hüseyin bir hanıma bir bay su ver, su su. Hüseyin, Hüseyin. Hanıma soğuk su ver, buzdolabından olsun.
Ha.
Ah zor, sen olmak Tahir? Tahir!
Ne oluyoruz ya?
Aşk olsun Tahir, sen var beni tanımamak. Ben gelmek ta Almanya. Ah, baban söylememek. Ben var seninle evlenmek. Hmm, ne diyorlar burada? Bir beşik, beşik, beşik kermesi.
Ha bu bizim yenge.
Ya ya, ben olmak Tahir'e karı, olmak size yenge.
Ama biz sizi köyden gelecek sanmak.
E, ah, anlamak ben sizi, ben köy bilmez, ben var Almanya'da yaşamak. E, sen çok sevinmemek Tahir. Ya bir sarılayım.